Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft'ta karakter tasarlayacağız arkadaşlar. Ha, bu arada bir sorumu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu benim gerçek yüzüm. Görüyorsunuz. Böyle biriyim ben. Evet. Şimdi tekrar bunu kapatacağım. Şimdi tekrar başlıyoruz. Minecraft'a gireceğiz. Evet, karakter tasarlayacağız arkadaşlar. Steve ve Alex X normalken çok e, sade görünüyor arkadaşlar. O yüzden ben de onların tiplerini değiştirmeye karar verdim. Ee, bu çok farklı kıyafetler seçeceğim bu sefer. Ve on numara olacak. Bu şekilde. Evet. Ee, şimdi. Heh. Arkadaşlar zaten karakterim önceden tasarlanmıştı. Ben interneti kapattığım için göremiyordum. Evet. İşte karakterim böyle. Şimdi arkadaşlar hazırsanız bugün e, hı, bunlar da saçacağız. Evet. Şimdi bu açana kadar ben şunu durdum gel. Ee, evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Açılmasına da abi ya bu nasıl bir rezalet ya. Arkadaşlar en son burada kalmıştım. Hala bıraktığım gibi. Ey, bu ne lan? Arkadaşlar mutant geldi. Mutant S C P. Aa, abi ne var senin zaten, ne varsa. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Ö öldü müsün? Evet öldü arkadaşlar. İçinden böyle bir şey çıktı. Ee, bu arada arkadaşlar e, ben yani bu arada ben çok böyle sinirliyim. Çok sinirliyim ben. Ben bu YouTuber'lara sinirliyim ben arkadaşlar. Çünkü çok saçma linkler verdiler arkadaşlar. Ben bu linkleri e, bulamıyorum arkadaşlar ya. O yüzden çok sinirim bozuk şu an. Evet. Ama bu aralar biraz sakinim. Ee, ay. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu ayaklılardan nefret ediyorum ya. Arkadaşlar benim roketim neredeyim? Gibi. Ha, evet arkadaşlar. Önceden böyle silahlar verildi bize. Bu silahlar sayesinde kendimizi koruyabileceğiz. Ee, neredeydi benim pompalım? Evet şimdi. Evet. Arkadaşlar bir de mermi doldurma efekti çok iyi. Ee, animasyonu güzel yapmışlar.
Evet arkadaşlar, bu arada haritada oynuyorum. Bu mod değil. Hem mod olsa arkadaşlar burayı bu kadar çabuk hazırlayamam yani. Ve e, bir on dokuz kırk nokta sıfır iki sürümündeyim. E, arkadaşlar Sculk var. E, bir de arkadaşlar virüsün bir tane kalbi var. Evet arkadaşlar, baksanıza böyle ağız yapmışlar arkadaşlar. Yani bloktan ağız yapmışlar. İçerisi de kapkaranlık ya. Arkadaşlar buradan çıkacağım. Çünkü halletmemiz gereken bir görev var. Gel lan oraya. Hua gibi. Hua. Allah sana. Hua. Uf, Allah. Abi doğru düzgün şuraya çalın lütfen. Arkadaşlar şu yaprağa bakın ya. Bu yaprak ama fazla değişik. Parazitle kaplanmış. Evet, bu da tamam. Evet, ikinci dalgadayız. Evet. Arkadaşlar bir de haritada ha önünüze bazı kollar çıkıyor arkadaşlar. Böyle ko o, solucan gibi kollar çıkıyor. Witherstone kolları gibi. E, aniden karşınıza çıkma olasılığı çok çok arkadaşlar. Aniden ortanıza çıkıyorlar. İşte onu sevmiyorum ben. Ah! Bir yerde çıkmalıydı. Arkadaşlar nerede? Bir şey var. Abi orada da bir şey var sanki. Bir dakika. Sen de gider misin artık? Allah Allah. Ee, evet arkadaşlar, bunlar böyle mermi sıktığınızda bir efekt, ge efekt geliyor. Evet, nişan nişan nişan. Evet arkadaşlar, nişan aldım ama ata alamam. He. Oy. O burası çok karışık arkadaşlar. Arkadaşlar bu virüsün bir tane kaynağı var. Ancak bu şekilde he, he, vurabiliriz bu kaosu. Ya bunun kaynağı neydi ki? Ani arkadaşlar burası iyice karıştı. Ve tarafımız S C P ile doldu. Ah, bitmiyor abi ya. Elim, ellerim kırıldı arkadaşlar ya. Evet. Evet arkadaşlar, bu dumanlar kamp ateşi olmadan nasıl geliyor? Ee, kesinlikle e, oyun hatası. Aga nereye düştüm ya ben? Gidem gelir misin be adam?
Ee, oy elim yaladı arkadaşlar. <sighs> Evet. Evet arkadaşlar. Asidin üzerindeyiz şu an. Evet. Asidin üstünde çok yavaş ilerliyoruz. Ama bu blokta hızlıca gidebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi üstünde zırh var. Üstünde zırh var. Var, silahlarım var. İyi bir şekilde evet, parazitleri öldürebilirim. Evet. Evet, her şekilde kaçabilirim buradan. Ee, arkadaşlar. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Ee, şöyle şöyle abi. Abi çok yavaşlıyorum ya. Evet. Heh. Needle. Evet. Şu mermiyi al. Uf, arkadaşlar burada fena parazit var. Evet. Şimdi sen gider misin? Evet. Ee, şimdi arkadaşlar buradan asit dökülüyor. Sanırım asidin kaynağını buldum. Arkadaşlar sonsuza dek sürüyor sanırım bu. Ya da virüsün bir kaynağı var, bilmiyorum. yirmi dokuzuncu tura geçtim şimdi. Üçüncü tura geçtiğinde bir kaynak olacak arkadaşlar. Bir virüs kaynağı. Arkadaşlar virüsün kaynağını yok etmediğim sürece enerjileri bol olacak. Evet arkadaşlar, neyse videomuz buraya kadar da beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.